Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yemeğimiz dört kişilik olacak. Bir tane orta boy soğan doğrayacağız. Bir tane kapya biber. Kapya biber güzel lezzet verir. Bir tane de soyulmuş domates. Arkadaşlar malzememiz bu kadar. elli gram kadar da bir kıymamız var. Arasında yabani ot var mı diye bir kontrol ediyoruz. Bu kök kısımlardan da isterseniz zeytinyağlı ıspanak yapabilirsiniz. Sap kısımlarını biraz ince doğruyoruz. Yaprak kısmına geldiğimiz zaman doğrama işini ne yapıyoruz? Yaprak kısmını biraz daha kalın doğruyoruz. Daha çabuk eridiğinden dolayı. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağımız ısınmaya başladığı gibi soğanını döküyoruz. Soğanı bir kere karıştırıyoruz şöyle. Yağın her tarafına değdiriyoruz. Ocağımız orta ateşte. Kapağı kapatıyoruz. Soğanlarımızın kavrulmasını bekliyoruz. Ara ara karıştıracağız. Orta ateşin altında soğanımızı kavurduk. Şöyle bir gösterelim. Ara ara karıştırdık. Rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı kıyma atıyoruz. Ortalama elli gram. Kıymamız ne kadar yağlı olursa yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Kıyma inat etti, dağılmayacağım diyor. Onun da kolayı var arkadaşlar. Hemen yağa sarılmıyoruz. Bir fincan soğuk su döküyoruz içine. Kapağı kapatıyoruz. En kısık derecede ortalama bir dakika kıymayı dağıtacağız. Tam bir dakika geçti. Suyu yediği gibi kıyma ne yaptı arkadaşlar? Dağıldı gitti. Görüyor musunuz? Eğer az bir su vermeseydim yemeğin içine de dağılmayacaktı. Topak topak kalacaktı. Yemeğimiz de güzel, e, lezzetli olmayacaktı. Kıymamız dağıldığına göre ocağımın altını yükselteyim. İçinde kalan suyu bir çektireyim. Sadece yağ kalsın. İçinde sadece yağ kaldı. Bu aşamada biberini katıyoruz. Ocağımızı geri orta ateşe alıyoruz. Kıymayı, soğanı, biberi şöyle güzelce bir kavuracağız. Ortalama dört beş dakika. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımız orta ateşte olacak arkadaşlar. dört beş dakika geçti. Şöyle bir gösterelim. Bu yemek çok salçayı sevmez. Yarım yemek kaşığı domates salçası atıyoruz.
Domates salçasını attığımız gibi domateslerini de atıyoruz. Salça domatesin, biberin her yerine bir değsin. Domatesler, biberler erimesin. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ocağımın altını en kısık dereceye getiriyorum. iki dakika bir salçamız kavrulsun. Salçamız da iyice kavruldu. Tam bu aşamada içine bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Ocağımızı biraz yükseltiyoruz ki suyumuz çabuk kaynasın. Soğuk su yemeğimize hem lezzet verir hem de güzel renk verir. Önce bir kaynamasını bekleyeceğiz. Ocağı bir yükselteyim. Kaynamaya başladı. Burada yarım fincan yıkanmış pirincimiz var. Şöyle bir karıştırıyoruz. Pirinçte de kaynamasını bekliyoruz. Tekrar bir daha hatırlatayım. Kıymanız ne kadar yağlı olursa bu yemek bu kadar lezzetli olur. Kaynamaya başladı. Kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Ee, arkadaşlar pirincin pişme süresi on beş dakika. Ispanağın pişme süresi beş dakika. Onun için ne yapıyoruz? Önce kısık ateşte on dakika pirincimizi pişiriyoruz. Tam on dakika geçti. Su tam verdiğimiz ölçüde. Sulu seviyorsanız yarım su bardağı su daha ilave edebilirsiniz. Ispanakları katıyoruz. Ispanağı kattığımız gibi yemeklerde tuz ne kadar en son kullanacak olsa da ıspanakta mecbur kullanıyoruz. Şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz atıyoruz. Tuz ne yapacak? Yeşili daha yeşil yapacak. Ispanağın rengini kaybettirmeyecek. Hemen şöyle sıcağını bir dokunduruyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Tam üç dakika buna dokunmayacağız. üç dakika sonra bir karıştıracağız. Tam üç dakika geçti. Yemeğimizi bir alt üst edeceğiz. Ispanaklar yeşilliğini koruyor. Yeşili daha da yeşil oldu. Ocağımızı biraz daha orta ateşin altına getireceğiz. Ortalama beş dakikada bu şekilde pişireceğiz. Tam sekiz dakika geçti. Arkadaşlar buna baharat olarak sadece karabiberle pul biber atıyoruz. Ben karabiberi biraz az atacağım. Evde yaşlı annem olduğundan dolayı. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber atıyoruz. Acıyı seviyorsanız siz daha fazla atabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Domatesler, ıspanaklar aynı canlılığında, aynı renginde duruyor.
Kapağı kapatıyoruz. beş dakika bir daha kapağı açmıyoruz. Yemeğimizi bir dinlendiriyoruz. Helvelendiriyoruz. Şu yemekteki güzelliğe bakın. Tam ayarında, tam kıvamında. Yeşilliğine de bakın. İçinde domatesler, biberler erimedi. E, sebebi de salçadan dolayı arkadaşlar. Bak şöyle üstüne bir tane de domates koyayım. Görüyor musunuz? Yemeğimiz hazır. Şöyle yanına bir kaşık da bir yoğurt koyalım. Yemekteki güzelliğe bakın arkadaşlar. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.